Evet, yol arkadaşlarınız, kader arkadaşlarınız, dava arkadaşlarınız, işlerinde bakanlar var. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek var. Dilerseniz grup başkan vekilleri var. Genel başkan yardımcıları var. Aklıma geliyor ama...
Aslında mesai arkadaşları desek Sayın Başbakanım.
Evet, mesai arkadaşlarınız diyelim. Mesai arkadaşlarınız, açıkçası dava arkadaşlarınız. Bir sürprizimiz var, bir klibimiz var. Hep beraber bir izleyelim isterseniz. Çok mutlu olacaksınız eminim. İzleyelim, sonrasında tekrar dönelim.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, hey. Dünyaya geldim anda, yürüdüm aynı zamanda.
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz Gece, gündüz gece, hey. Şaşar Veysel iş bu hale.
Gah ağlayı gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Eser zaten sizin sevdiğiniz bir eser. Aşık Veysel'in o muhteşem eseri. İçinde ölüm kelimesi geçmez ama ölümü anlatır. Çok da güzel, çok vurgulu sözlere sahiptir. Siz de çok seversiniz. O tamam ama arkadaşlarınızın oyunculuklarına dair söylemek istediğiniz bir şey var mı diye de ben sormak isterim.
Yani rollerini gayet iyi oynamışlar. Yola çıkarken de biliyorsunuz hep uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece, gideceğiz gündüz gece dedik. Durmak yok, yola devam dedik.
Yola devam.
Ve hiç ara vermeden yola aynen bizler de böyle devam ettik, devam ediyoruz. İnşallah devam edeceğiz.